Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün güzel premium çekilişi yapıyoruz arkadaşlar. Yani skin'i değişen premium veriyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen premium çekilişinin şartlarını söyleyeyim. Öncelikli olarak kanalımıza abone olmak, ikincisi videoyu beğenmek,
Videoyu paylaşmak.
aynen, üçüncü olarak da videoyu Facebook'ta paylaşmak ve dördüncü olarak da yoruma her şeyi yaptım falan filan, bir de Skype adresinizi yazmak yani.
Aynen. İletişim adresinizi verin kendi
Premium'u verebilirim sizlere.
çekiş bittiğinde aynen.
Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Premium'un skin'i değişiyor yani, ismi veya e-posta şifre değişmiyor. Yani elimizden geldiği kadar. Bu zaten her şey değişen bulsam ben kendim kullanırım gençler. Neyse dedim, hani şartları tekrar söyleyelim. Zaten açıklamada var ama tekrar söyleyelim. Abone olmak, videoyu beğenmek, Facebook'ta paylaşmak, yani herkese açık bir video içinde paylaşmak ve yoruma her şeyi yaptım işte falan. Skype adresiniz.
Bir de arkadaşlar hani bana çıkmaz falan demeyin çünkü herkesin şansı olabilir.
Aynen.
Sonuçta hani bir de şey hani mesela premiumunuz varsa katılmayın abi. Sonuçta başkalarının da şansını hani kirletmiş oluyorsunuz.
Aynen yani.
Bu yüzden hani yoksa veya işte her şey değişen falan değilse, böyle sadece 15 liralık bir premium falansa katılabilirsiniz ama lütfen hani buna duyarlı olun.
Aynen arkadaşlar. Premium olmayanların da yani ihtiyacı için yapıyoruz bunu. Neyse, dediğim gibi şartlar açıklama kısmında mevcut. Görüşmek üzere, bay bay.